Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fury. Ee, bu bir önceki videomda hatırlarsanız Gürcistan'ı ve Azerbaycan'ı almıştık. Bu videomda da Suriye'yi alacağım. Ee, isterseniz hemen videoya geçelim ama ondan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Buralarda asker çıkmaz çünkü tam asimile olmadı. Tamam, biz yapabildiğimizi yaparız bu ordu gelene kadar. Sen şuraya doğru gitsene bir. Sen de şuraya. Şuradan biraz ordu. Şuradan da biraz ordu. Şuradan da biraz ordu. Fethiye'den. Lan ağzına sıçmaya gidiyoruz hadi. Suriye sen yürek mi yedin oğlum ya? Benim vasalı çağırsak bunu öl biçer. Suriye yani o kadar da güçsüz değil. Şuradaki askerleri kullanmayı unuttum. Dur dur dur. Sen şuraya iki bin gönder. Şuraya gönder. Sen şuraya git. Sen de şuraya git. Sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, şurada toparlan. A, oha, hiçbirisini alamadık ama şimdi aldık. Sen kimsin oğlum? Sen Suriye'sin lan, kendine gel. Neyse. Burada da askerlerimiz toplandı. beş bin toplam. Tamam, askerlerin hepsini bitirdik sanırsam. Şuraya biraz gönder, şuraya da. Tamam, dört ya. Nasıl oğlum ya? Suriye'den nasıl o kadar fazla adam çıkabilir, asker çıkabilir? Suriye diyorsun lan, Suriye. Çok mu hafife aldım acaba ya? Tabii ekonomisi yirmi dört bin, benim üç yüz yirmi yedi. Hmm. Sen şöyle git. Oo, bizimkini fena pataklamış. Neyse. Şuradan şuraya bir port yap. Liman. Ya. Tamam. Çünkü Fethiye'den iyi çıkıyor asker. Şimdi ortalığına küfür yok. Bizde küfür yok. Şöyle alalım buraları. Şuraya alamadık. Ya. İyice bir yoğuruyorlar bizi. Şöyle sekiz yüz falan basalım. O oraları kapatamaz zaten. Bizi şuradan şuraya gönder. Şuraya gönder. Şuraya biraz gönder. Şuraya gönder. Şuraya gönder. Ulan Suriye ne adamsın be. Ne değişik bir ülkesin sen ya. Lübnan'ın burada toprağının ne işi var? Ya oğlum ne oluyor? Baya baya bir yoğuruyorlar bizi bu arada. Neyse biz orada basmaya devam edelim. Bunlar bir bok yapamaz bize. Onlar kim oğlum? Dur şimdi.
Ee, şuraya gönder. Şuraya gönder. Gördüğünüz gibi o da oradan yayılamaz. Bak on dörtlük asker, ben senin bir başkentini yirmi, yirmi ikilik askerlerle alayım da kafan beynin yerine gelsin. Şuraya az gönder ya. üç bin çok oldu. Sen gel şuraya doğru git. Sen şuraya al. Hatta şuraya doğru git. Sakin ol map. Map sakin. Tamam. Aldık. Buraya da alıyoruz Irak Kürtlerini. Bu eksi yirmi iki. Al şuraları. Tamam, buraya da. Burayı da. Ya. <clears throat> Tamam, altı yüzlük bastık. Şuraya elli, elli, yirmi dört. Şurada asker bas. Belki orada da geçiş vardır. Sen şuraya. Sen şöyle dağıl bakayım. Şöyle dağıldıktan sonra şuraya on bir, şuraya on bir. Sen şuraya git yirmi beşle. Sen şuraya otuzla git. Bu zaten bir bok yapamaz. Ee, başka Suriye bitti. Bu da bitmek üzere. Bitmez büyük ihtimal. Suriye savaşı uzun sürecek. Büyük ihtimal Suriye'den sonra da videonun sonuna doğru geliriz. Bilemiyorum. Orada bir muzaffer oluyoruz. Zor bu. Yani bu mod bayağı zormuş. Beklen, beklediğimden de zormuş. Çünkü Suriye Savaşı'na bu kadar uğraştığımı hatırlamıyorum. En son. Hiç hiç yani hiç. En sonu en sonu yok. Şöyle şuraya bir. Lan hepsini değil ya. Hepsini değil. Değil hepsini. Şöyle gönder. Şuraya da şöyle. Şuraya da şöyle. Aldık burayı. Burayı alamadık. Şurayı aldık. Orayı aldık. Şuraya hepsini gönder. Şuraya dağılmasını önlemek için. Şuradan onluk. Şuraya onluk. Şuraya onluk. Ah. Mikrofona üflüyormuşum. Aha, yayılamadın. Ne oldu lan Suriye? Sen şuraya bir sıfır. Şuraya biraz gönder. Şuraya biraz. Şuraları. Şu anda tek burası kaldı. Şimdi amına koydum senin. Bak bak bak, küfür ettim bak. Şuraya alalım. Asimile ederiz. Sen şuraya doğru git. Siz hepiniz şuraya doğru gidin.
Yani Allah'tan hepsini alabiliyoruz. Teker teker zor olurdu. Lucas bunu düşünmüş. Aferin. A O iki olduktan sonra Age of History. Çok değişik bir adama telif geldiği için yapmak zorunda kalmış büyük ihtimal. Suudi Arabistan buraya gelmiş. Bizim için çok kötü. Mısır, Mısır, Mısır. Mısır kimle savaşta ki? Mısır'ı sana benim biraz para vermem lazım. Çünkü buraya gelmeleri kötü olur. Zaten şeyi var. Beni de sever biraz. Biraz yani. Tamam. Sen şuraya git. Bak yine mikrofonu üflüyorum yanlışlıkla. Siz şuraya doğru gidin. Hmm, başka bir şey kalmadı. Aldık buraları. Büyük ihtimalle. Yok. Siz şuraya gidin. Sen de git. Sen de git. Sen şuradan devam. Devam devam. Oo, alamadık. Sen şuradan şöyle böl. Şurayı da böl. Şurayı şuraya al. A A C çıktı, tamam. Nerede çıktı? Büyük ihtimal bu Suriye'de. Nerede? Nerede çıktın lan? Rebels. Aa, burada oğlum yeni aldık burayı ya. Yok lan, burası orası değilmiş. Geri zekalı. Neyse. Tamam, biz şunları şurada toplayalım hepsini. Şunu zaten manyak gibi orada geliyor oradan. Burada hiç orada kalmadı. Oo, otuz sekiz bin mi? Yuh. Biz sıçtık var ya. otuz sekiz bin. otuz sekiz bin. Oğlum benim ekonomim senden fazla. Bundan da fazla. otuz dört bin mi? Ne oluyor lan? Afrika kıtası yok lan. Yeni öğrendim. Bu kadar sadece. Neyse. Ben de yeni öğrendim. Olsun. Şöyle tamam. Ya yanlışlıkla bu arada dört nokta üç olmaya başladı. Ee, İran'ın oradan ordularımızı çekelim. Savaş olarak algılamasın. Neyse. Sonra yaparız onu. Savaş olarak algılarsa sıkıntı yaratıyor. Savaş ilan ediyor. Ama o da benim etrafıma yani orada koymuş. Aynı şey oluyor. Neyse. Şunlar orada toplansın bir. dört nokta. Bu ne? Ne lan bu? Ya kapattım yanlışlıkla. Dizanteri Meesles. Yav tıklayıp tıklayıp duruyorum ya. Bir asimile yapacağım. Ah, bu arada İstanbul'da havalar bayağı soğuk. O yüzden elim dondu. Fanına koyayım biraz. Neyse. Biz asimilemize bakalım ne kadar kalmış. Az bir şey kalmış.
Şöyle iki nokta bir, sıfır nokta yedi falan yapıyoruz bir şeyler. Kaç tane kalmış? Bir dahakine bakarız. Şöyle kaç tane kalmış? on dört tane mi? Nasıl ya? Nerelerde kalmış ki oğlum? yetmişlikler yetmişlikler kalmış. Şimdi kaç? iki. Tam iki taneyi de yapalım. O buradaki askerlerimizi unutmuşuz. Her asker şu anda bizim için önemli. Bunları Ankara'ya gönderelim. Bunlar burada kalsın. Hatta size bir ben ee, asimile değil de festival düzenleyeyim. Castle kuralım. Sonra Sagli Camp, Armory, Farm, Turk Shop, Library. Tamam. on bir binlik askerimiz burada duruyor olası savaşa karşı. Ben seninle şey yapabiliyor muyum? İttifak olalım. İttifak lazım bize. Azerbaycan biliyorum biraz mantıksız olur ittifak da. Yani yapacak bir şey yok zaten. Tabii beni biraz üzdü ya şu etraf. Şöyle var en azından ya, o kadar da kötü değil. Ben bunu yeni öğrendim. Bilseydim şey yapmazdım. Neyse. Oğlum hala var ya. Bit artık, bit ha. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Все, что было раньше, теперь уже не важно. Нет в глазах соли, нет в словах перца, нет больше боли, нет в моем сердце.